İsmim Serap. Çok iyi ve sevdiğim bir işim vardı. Ama patronun karısı ara sıra yardıma gelmeye başladı ve ardından ben kovuldum. 2-3 gün sonra iş yerinden bir arkadaşım aradı ve kovulma sebebimin patronun karısı olduğunu söyledi. Çünkü kadın beni kocasıyla çok samimi bulmuş ve kıskanmış. Konuyu uzatmak istemedim ve arkadaşıma olsun boş ver dedim. Ama aslında işten kovulmam çok canımı sıkıyor, çok kafama takıyordum. Hiç odamdan çıkmıyor, günlerimi böyle sıkıcı boş bir şekilde geçiriyordum. Sonra bir akşam eniştem ve ablam bize geldiler. Laf arasında eniştem bir işimi halletmek için köye gitmem gerek. Sen de gel benimle, bana arkadaşlık yaparsın dedi. Önce istemedim ama daha sonra kararımı değiştirip eniştemle hazırlığımızı yaptıktan sonra köye geldik. Ben köyde yaşayan birkaç akrabamı ziyaret ettikten sonra yine buradaki evden de dışarı çıkmıyor, gündüzleri evde yalnız oluyordum. Çünkü eniştem köye gelmesine sebep olan işlerini halletmekle meşguldü. Neyse, akşam eniştemle yemek yerken bana işin güzeldi, niye kovdular seni dedi. Ben de patronun karısı beni çekemedi ve o kovdurdu dedim. Eniştem de yazık olmuş ama üzülme, yeni bir iş bulursun, hemen hayata küsme dedi. Sonrasında ortalığı topladıktan ve bulaşıkları da yıkadıktan sonra uyuduğum odaya girdim. Evde televizyon falan yoktu. Telefonumdaki internet de bir şey izlemem için yetersizdi. Erkenden uyumaktan başka şansım yoktu yani. Ama tam uyumaya karar vermiştim ki eniştem beni çağırdı ve gel sohbet edelim dedi. Tamam dedim ve eniştem bir kanepede ben bir kanepede saatlerce sohbet ettikten sonra eniştem bana burada salonda uyuyalım dedi. İşten kovulduktan sonra odamda yalnız kalmaktan o kadar çok bunalmıştım ki depresyona girmek üzereydim. Ama eniştemle bu sohbet bana çok iyi gelmişti. Ertesi gün eniştem sabah erkenden gitmiş, ben ise öğlene kadar uyumuştum. Eniştem geldikten sonra o akşam yemeği birlikte yaptık. Daha önce hiç eniştemle bu kadar yakın olmamıştık. Sanki arkadaş gibiydik. O gece yine birlikte uyuduk. Bir ara sohbet esnasında uyumadan önce konu aşk konularına geldi. Sonra eniştem hiç sevgilin oldu mu diye sordu. Ben de oldu dedim. Sonra ne kadar ileri gittiniz diye sordu. Ben de güldüm ve söylemek istemedim. Ama eniştem güldüğüne göre belli ki yapmışsınız dedi.
Konu iyice derinleşince eniştem hadi yapalım şu işi dedi ve yanıma geldi. Eniştem kendini anlattığı kadar varmış. Ailem gelene kadar durum bu şekilde devam etti. Köyden döndükten sonra bile devam ettik. Yani eniştemle sevgili olmuş çıkıyorduk. Ama bir gün annem bana görücü geleceğini söyledi. Hemen karşı çıktım. Annem ise önce bir gör dedi ve evleneceğim kişiyle bir görüşme ayarladı. Giderim yarım saat bir saat konuşur, sonra da gelir olmaz bu iş derim diye düşünüyordum. Bu arada eniştem de olayı biliyor, bana sakın kabul etme diyordu. Neyse, ben adı Ahmet olan çocukla ilk buluşmada öylesine baştan sağma bir sohbetle birkaç saat takıldıktan sonra eve geldim. Anneme de olmaz, benim kanım ısınmadı dedim. Ama Ahmet tekrar benimle görüşmek istemiş. Ben ne kadar hayır desem de annem zorla gönderdi. Hemen ertesi gün Ahmet'in annesi ve kız kardeşi bize misafirliğe geldiler. İlk başta anneme kızmıştım ama Ahmet'in annesi ve kız kardeşi o kadar iyi insanlardı ki tam gelin gidilecek aile gibiydiler. Sonra annem yine Ahmet'in benimle görüşmek istediğini söyledi. Ben de hiçbir şey demeden, itiraz etmeden randevu yerine geldim. Bu sefer Ahmet gözüme hoş görünmüştü ve ona içimden gele gele kendim gibi davrandım. Güzel, çok dürüst, efendi birine benziyordu. Eve geldiğimde aklım karışmış, ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Sonraki günlerde Ahmet sürekli aklıma takılıyor, garip hisler içine düşüyordum. Eniştemin ise aramalarına artık cevap vermez olmuştum. Eniştem de beni kontrol amaçlı bize geliyor, benimle konuşmaya çalışıyordu. Ama ben annemin yanından ayrılmıyor, eniştemin bana bir şey diyebilmesine fırsat vermiyordum. Ahmet konusunda artık ben sesimi çıkartmadığım için annem durmuyor, sürekli Ahmet'le bize görüşmeler ayarlıyor, ben ise Ahmet'e iyice ısınıyor, alışıyordum. İlerleyen günlerde Ahmet'i seveceğime emin olduktan sonra anneme evlenmeyi kabul ettiğimi söyledim. Bu arada haber hızlı yayıldı ve eniştem duyunca hiç sevinmedi. Sonra da herkese ilişkimizi açıklarım diye beni tehdit etmeye başladı. Ama ben bu tehditleri takmıyor, umursamıyor, Ahmet'le evliliğe hazırlanıyordum.
Çünkü eniştem ilişkimizi açıklarsa kendini de yakmış olurdu ve bunu göze almayacağını çok iyi biliyordum. Eniştemin hiçbir şey yapmayacağına o kadar emindim ki evleniyorum diye havalara uçuyor, mutluluktan ölüyor, Ahmet'e iyice kendimi kaptırmış aşık olmuştum. Ama eniştem kim olduğunu saklayarak yaptığı yapacağını ve benim enişteme gönderdiğim bazı özel fotolarımı Ahmet'e gönderdi. Aynı zamanda bu fotoların birçok erkekte olduğunu, benim parayla erkeklerle birlikte olduğumu, evlenilecek bir kadın olmadığımı yazdı. Doğal olarak Ahmet bana fotoların hesabını sordu. Ben de eski erkek arkadaşım evlenmemi istemiyor, sırf engel olmak için yapıyor, lütfen ciddiye alma dedim ve zor olsa da Ahmet'i ikna ettim. Ahmet'le sorunu halletmiş, iyi gidiyor olmamıza rağmen ben çok tedirgin ve endişeliydim. Çünkü eniştemle sorunumuz bitmemiş, sürekli tartışma kavga devam ediyordu. Artık baskılardan iyice bunalmıştım ve en son gidip enişteme vazgeçmesini, eğer vazgeçmezsen her şeyi ben aileme anlatır, sonra da buralardan kaçar giderim, olanlar sana olur dedim. Ama eniştem asla benden vazgeçmiyor, bana sürekli Ahmet'ten ayrıl, biz ikimiz buralardan kaçalım diyor, başka bir şey demiyordu. Ahmet'e çok güveniyordum. Eniştemle yaşamış olduğumuz ilişkiyi affedeceğine emindim. En iyisi işi kökünden halledeyim dedim ve her şeyi anlattım. Çünkü Ahmet beni çok seviyor ve durumu kabul ederdi diye düşünüyordum. Ama olmadı. Ahmet beni affetmedi. Küfür etti, hakaret etti, aşağıladı ve terk etti ama affetmedi.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye hoşunuza gitmiştir. Lütfen kanalın gelişmesi ve büyümesi için abone olmayı, daha iyi etkileşim için de yorum ve beğeniyi unutmayın lütfen. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.